Bir daha asla otobüs durağında beklemeyeceksiniz. Ed adındaki bir adam bir gün oldukça yağmurlu bir havada işten eve dönüyordu. O sırada otobüs durağında duran güzel bir kadın gördü. Kadının şemsiyesi yoktu ve sırılsıklamdı. Ona yaklaşıp seni eve bırakmamı ister misin diye sordu. Kadın evet dedi ve araca bindi. Adınınsa Joanna olduğunu söyledi. Ed kadından çok hoşlanmıştı ve ona yarın benimle buluşmak ister misin diye sordu. Joanna ise evet isterim diye yanıtladı. Sonrasında pek çok kez beraber dışarı çıktılar. Her zaman otobüs durağında buluşurlardı. Bir gün yine buluşacaklardı ve Ed orada en az bir saat bekledi. Ama Joanna durağa hiç gelmedi. Ed onun için çok endişelendi ve evine gitmeye karar verdi. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. Ed önce kendini tanıttı ve bugün buluşacaktık, Joanna gelmedi. O iyi mi diye sordu. Kadın şaşırarak adama baktı ve ben Joanna'nın annesiyim. O şu anda burada değil dedi ve Ed'i içeri davet etti. Ed eve girince bir fotoğraf